Ne düşündüğümü söyleyeyim.
Bu haftaki haftalık magazin gündemimizi Kadıköy'de Köşem Kahve'de yapmaya karar verdik. Çaylarımızı aldık, kahvelerimizi içtik. Şimdi magazin programımızı yapmaya başlayabiliriz. İlk sorum şu. Bülent Ersoy dedi ki bu yaştan sonra hiç umurumda değil dünya. Bir yarışacağım kimse yok. Yeşil elbisesi hakkında ne yorum düşünüyorsun?
Hayatım bir kere Bülent Hanım'ın kıyafeti çok rüküştü. Bülent Hanım genelde çok kıyafetlerde güzel kıyafetler giyiniyor ama Bülent Hanım bu yeşil kıyafeti kim dikti sizi, kim giydirdi anlamıyorum ama gerçekten çok rüküştünüz. Kıyafetiniz tabii ki kimisi çiğ köfte arası marola benzedi. Marol arası çiğ köfteye benzedi.
Ama Rihanna'nın kıyafeti diyorlar.
Hayatım onunki yeşil değil, en azından siyah yani. Ben gördüm. Yani Bülent Ersoy yeşil türbe gibisin bir. Yeşil türbe gibisin bir. Sonra
Acaba türbeyi çok seviyor. Acaba türbe gibi görünmek mi istedi?
saçların da güzel değil. Yani Bülent Hanım senin çok güzel böyle makyaj yaptın, çok güzel saçlarının oldu, çok güzel kıyafetli videoların var. Bu seni giydiren resmen sana sabotaj yapmış. Resmen sabotaj yapmış. Öyle bir kıyafet, öyle bir rezil kıyafet, öyle bir rüküş kıyafet olamaz yani. Ben bu
Peki rakibim yok diyor. Sence rakibi var mı Türkiye'de?
sanatçı olarak rakibi yok. Gerçekten.
Ama rakibi vardı, öldü mü? Vefat mı etti?
Ha sen şunu deme Emir.
Kim? Zeki Müren.
Hayır, Zeki Müren öldü de Devran Çağlar. Devran Çağlar ona rakip olarak. Şimdi Devran Çağlar benim çok samimi bir arkadaşımdı. Devran Çağlar Tarabya'da falan açıklıyordu. Bülent Ersoy Devran Çağlar'ın önünü kesti. Eğer Bülent Hanım Devran Çağlar'ın önünü kesmeseydi Devran Çağlar da bayağı iyi yerlere gelirdi. Ben biliyorum çünkü Devran Çağlar ağlıyordu her zaman. Ah diyordu Nedim ya, ben bilmiyorum Nedim ismi. Ah Nedim diyor arkadaşım. Bülent Ersoy beni çok kıskanıyor. Bütün yollarımı kapattı, önümü kesti dedi. Yani tabii bir şey vardı sonra başka birkaç tane trans şarkıcı vardı. Bülent Hanım ses olarak mükemmel. Çok böyle espri de bir kadın ama şimdi tut.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Sen geçenlerde bir laf söyledin. Türkiye'ye geldim, siktim, sikildim, yedim, içtim, gezdim. Aynı lafı o da ima etti bence.
Evet, o da şunu demek istiyor. Ben artık ne yapacağım diyor. Yedim, içtim, sıçtım, gezdim, tozdum, bol bol da diyor fanfini filfon değil mi Bülent Hanım kızım? Bol bol da fanfini filfon. Yok yok, Bülent Ersoy çok fanfini filfon yapan bir kadın değil. Onun şey diyor ki tanıyanlar geçmeden önce bir saat bakım yapıyormuş kendine. Hani ne diyorlar? Şeye girmeden, ilişkiye girmeden önce bir saat makyaj bakımı, saç bakımı, parfüm bakımı, çok bakım yapıyormuş. Ben
Peki Bülent Ersoy sence ilerleyen süreçte İstanbul'da büyük bir konser verirse katılacak mıyız beraber?
hayatım Bülent bak, Bilal Bey, Bülent Ersoy Paris Olimpiyat'ta konser verdi.
Bence kapanışı İstanbul'da yapacak.
Paris Olimpiya diyorum. Sonra birçok Avustralya'da, Avrupa'da konserler verdi. Bülent Ersoy'un sanatçılığına bir şey demiyorum. Bülent Ersoy muhteşem bir sanatçı ama ya o yeşil kostüm ne oluyor Bülent, o saçlar ne? Bak kızma ama yemin ederim Kont Drakula gibiydin. Kontes de demiyorum yani, resmen Kont Drakula gibiydin.
Sence Bülent Ersoy büyük bir İstanbul konseri verirse Recep Tayyip Erdoğan da katılır mı?
Hayatım biliyorsun Bülent Hanım'ı iftarda ağırlıyorlar. İftar yemeğinde Tayyip Bey'le Bülent Hanım'ın iftar yemeğinde videoları, fotoğrafları var. Efendime söyleyeyim. Ben çok kırgınım Tayyip Bey'e. Tayyip Bey, benim için iftara davet etmiyorsunuz bebeği. Ha? Beni de çağırın, bir tane iftara ben de geleceğim diyorum. Evet, ikinci konumuz nedir?
İkinci konumuz Murat Övüç yurt dışına taşınmayı düşünüyormuş. Sizce Murat Övüç yurt dışına taşınabilir mi?
Murat Övüç'ün her şeyi yalan, her şeyi palavra diyorum bebeğim. Bir kere Murat Övüç şeyin domeziydi. Kimin domeziydi çocuk? Hayfi'nin.
Haykifi.
Hayfi çok güzel zirvedeyken Murat Övüç Hayfi'nin çantalarını taşıyordu. Terini kurutuyordu, kostümlerini katlıyordu. Ben gördüm gözümle. Hayfi'nin domezi artık Hayfi diyor ya beni soydu diyor. Soyup soymadığını bilmiyorum ama Murat Övüç'ün Hayfi'nin hizmetçisi olduğunu, ayak işlerine baktığını, bavulunu taşıdığını, çantasını taşıdığını, terini sildiğini biliyorum yani.
Peki başka bir soru mu? Murat Övüç'ü geçelim artık. Çünkü bir 20 gündür Murat Övüç konuşuluyor. Sıkıldı. Bütün halk sıkıldı. Bütün fenomenler TikTok sıkıldı Murat Övüç'ün gereksiz bilgilerinden. Bülent Ersoy'un takıları sahte dedi. Sonra gitti.
Bakın, Bülent Ersoy çok akıllı bir kadın.
Bülent Ersoy açıklama yaptı.
Çünkü eğer o yeşil kostümü giymeseydi, normal bir kostüm giyseydi bu kadar konuşulmazdı.
Ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Kadın işi biliyor. Kadın o kostümü bir giydi. Çünkü Türkiye, bütün Türkiye Bülent Ersoy'un yeşil kostümünü konuşuyor. Kadın işi biliyor. Reklamı nasıl reklam yapacağını biliyor yani.
Kadın sanat için yaratılmış bir kadın.
Biliyor canım. Sonra dedi bir Bülent Ersoy gelmez bir daha. Ben ne düşünüyorum? Bülent Ersoy öldüğü zaman efsane olarak anılacak ve ben şunu istiyorum Bülent Hanım hani kendi özel mezar yaptırsın müze gibi bütün kostümlerini, kıyafetlerini insanlar ziyarete gittikleri zaman Bülent Hanım'ı ziyarete gittikleri zaman onun kabiri anıt gibi olsun yani böyle kostümler, kıyafetler Bir Bülent Ersoy bir daha gelmez.
Bugün evet tamam. Bülent Ersoy konuştuk, Murat Övüç'ü konuştuk. Bugün sizle beraber gereken bir challenge yapmak istedik. Sokakta gördüğümüz lubunyaları saydık. Yaklaşık kaç? 500 tane lubunya gördük gelirken.
Aa, çok çok çok.
500 mü 560 mıydı?
Arkadaşlar o kadar çok, o kadar çok lubunya, o kadar çok eşcinsel var ki biz Taksim'den Kadıköy'e geldik.
Öneriniz var mı peki?
Kadıköy'de dolaşırken belki abartmıyorum. Benimle video çekilenler hadi ifşa olmak istemedi. En az 50 tane lubunya benimle video çektirdiler. Ama ifşa olmak istemedikleri için kendi kanallarında yayınlayacaklar. Çoğaldıkça çoğaldık bebeğim.
Sakallısı, sakalsızı, şişmanı, zayıfı.
Hayatım bakın bu bir yaratılıştır, tamam mı? Yani eskiden bu kadar özgür olmadıkları için, özgür olmadığımız için gizleniyorduk, saklanıyorduk. Ama şimdi özgürüz. İnsanlar da kabullendiler. Onun için biz de benim gibi lubunyalar hep sokaklarda rahat rahat dolaşabiliyoruz. Çünkü özgürüz.
Ben heteroyum ama. Ben heteroyum.
Olabilir bebe. Ben seni yakında zaten dönüştüreceğim diyor. Az kaldı yavrum.
Peki Zeki Müren'e bir soru sordu bir programda. İşte siz Zeki, işte siz yok, dur. Neydi o ya?
10 dakikada olmadı mı?
Yok dolmadı.
Ha, söyle.
Kadın kılığına giriyor ya, neydi onun adı? Seyfi Dursun'la Zeki Müren'i sordular. Zeki Müren dedi ya senin arkadaşındı. Sen soruyor musun?
Ha, şöyle bir şey var bakın. Zeki Müren'le Seyfi Dursunoğlu aynı sahneye çıkacaklar. Zeki Müren Seyfi Dursunoğlu istemiyor. Diyor ki bir sahnede iki tane karı kılıklı olmaz diyor. O zaman da Zeki Müren Seyfi'nin yolunu kesmiş.
Aa.
Yolunu yani önünü kesmiş. Onu aynı sahnede çıkartmak istememiş. Çünkü o da haklı Zeki Müren. Bir sahnede iki tane karı kılıklı olmaz yani. Değil mi? Olur mu çocuğum? Olmaz çocuğum. Etik değil.
Yeni genç lubunyalara neler söylemek istersiniz?
Vallahi bak.
Gelmiş geçmiş 62 yaşında dayanmış bir insan olarak.
Kendinize barışık olun bir. Ne yapıyorsunuz? Kendinizi sevin. Kendinize barışık olun. Siz neyseniz oyun. Yani
Türkiye şu an özgür mü?
bence özgür yani.
Şu an bence çok baskı yok gibi hissediyorum.
Hayır, baskı falan yok ya.
Eskidenmiş o.
Eskiden çok. Artık kimse gaylerin peşine düşmemiş. Gay club'ları, eğlence yerleri hep serbest yani.
İş hayatında bile kamuda çalışanları ben biliyorum. Devlet memuru olanları biliyorum. O özel sektör çalışanları biliyorum.
Doktor var, avukat var.
Evet.
Yani artık açtık Türkiye olarak biz bu tabuları, yasakları, tabuları açtık.
Küçük bir...
Bak sen de çok güzel bir otelde çalışıyorsun. Avukatsın, hem avukatlığını yapıyorsun, hem otelin işlerine bak. Otelde çalışıyorsun, sen otelde miço değil arkadaşım. Lüks bir otelin işlerine bakıyor avukat. Otelin avukatı oluyor arkadaşım diyorum. Yani otel derken herkes miço zannetmesin. Bu senin artık eğitimli, kültürlü, her konuda her meslek sahibi olabilirsiniz. Eskidenmiş o. Yani
Ama şöyle bir şey var. Türkiye kimlik kartlarında zaten artık erkek veya kadın diye yazmıyor. Ve renkleri de değişti.
Hayatım bakın bir kere muhafazakar diyorsunuz ya AK Parti'ye, bir kere din hanesini kaldırın. Nüfus cüzdanında dini İslam yok artık. Kimse ilgilenmiyor kimsenin dini, imanı. Hepinizi seviyorum. Özgürüz. Daha ne olsun ayol? Daha ne olsun? Özgürüz.